Size kısa bir hikaye anlatayım. Hikaye sever misiniz? O zaman şanslısınız. Çünkü herkesin, her şeyin bir hikayesi var. Benim de, bu programın da, izlediğiniz televizyonun da. Hazırsanız Türkiye'nin tek gençlik geyik nostalji programı başlıyor.
Merhabalar, ben Özgür Uysal. Programın ismi Bi Zamanlar. Çünkü her şeyin hem bu zamanı hem bir zamanı var. Geçen hafta konu Türkiye'de futboldu. Bu hafta konu Türkiye'de motorlu taşıtlar. Herkese keyifli seyirler. Atlar her zaman kullanılacaktır. Otomobil ise ancak geçici bir moda olabilir. 1903 yılında Henry Ford'un kredi talebi üzerine otomotiv sektörünün geleceği konusunda ekspertiz veren bir banka müdürünün sözü bu. Pek ileri görüşlü bir zat olduğunu söyleyebilir miyiz bilemedim. Gel gelelim 19. yüzyılda önce buharın sonra petrolün de devreye girmesiyle zıvanadan çıkan bir otomobil enflasyonu ortaya çıkacağını öngöremezdi herhalde. 1907'de sadece 250 bin olan otomobil sayısı 1914'te Henry Ford'un devreye girmesiyle 500 bine ulaşır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise 50 milyonun üzerine çıkar. Zaten bu noktadan sonra önünü alamaz insanlar. 1975 yılında artık 300 milyon araba olacağını bilse tekerleği icat edene bırak abi hiç girme bu işlere derdi herhalde birileri. Şimdi ise varsa yoksa trafik korna. Sizce kadınlar iyi araba kullanır mı? Can Yılmaz, Türkiye'nin en genç kadın ralli şampiyonu Burcu Burkut Erenkul'u bir sahneye alalım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Arabanızın önünde, atölyenizde yapıyoruz çekimi. Gerçekten çok güzel içerisi. Hala daha yeni taşınmışlar. İçerisi hala boya kokuyor gerçekten. Mükemmel. Peki, nasıl başladı bu ralli macerası? Araba tutkusu daha doğrusu.
Babamın sayesinde başladı. Babamın çok fazla bir ilgisi ve tutkusu vardı. Ben 7 yaşında kartingle başladım. Beni kartinge götürdü, getirdi, çok fazla emek verdi. Ve sporu gittim, geldim, çok sevdim. Tek bayan pilot olarak yapıyordum o zaman da. İnanılmaz büyük bir ilgi görüyordum tabii bayan olarak. Ve çok keyif aldım. Zorluklarını da gördüm, kendimi geliştirdiğini de gördüm. Sonrasında ben bu işi yapmak istediğimi babama söyledim ve 16 yaşında ilk otomobille ilk yarışımı yaptım. Federasyondan aldığım özel izinle. Sonrasında otomobili daha da çok sevdim. Kartingden sonra hani otomobil bana daha da keyifli geldi. Sonrasında babamın yanında bir kere kopilotluk yaptım. Rally ile tanıştım.
Ve sonra ben dedim ki ben ralli yapmak istiyorum. Pistte kalmak istemiyorum. Ve arkadaşlarımdan 10'ar lira para topladım. Arkadaşlarımdan, akrabalarımdan, bütün tanıdığım herkesten. Yeterli bir bütçeye ulaştıktan sonra Türkiye Rally Şampiyonası'nda 2008 yılında İstanbul Rally'sine katıldım. İlk rallim oydu benim. Sonrasında 2010 yılında ilk sponsorluk desteği aldım. Ve daha sonra da o yıldan beri Türkiye Rally Şampiyonası'nda yarışmaya devam ediyorum.
Yani çok sadece yarışmakla kalmıyorsunuz, bütün ödülleri ve birincilikleri de toparlıyorsunuz. Gerçekten müthiş, harika. Çok
Geçen sene Türkiye Rally Şampiyonası'nda 2012 sınıf 8 birincisiyiz erkekler arasında. Bu sene de şu anda hem sınıf 8'de hem de bayanlarda lider konumdayız. İki tane yarışımız kaldı. İnşallah onları da başarıyla bitirirsek Türkiye birincisi olacağız.
mutlaka eminim yani. Ve erkekler arasında da birincilik aldınız hakikaten. Şimdi buradan şöyle bir soruya geçeceğim ben. Trafikteki kadınlar hakkında bir ön yargı var. Hani kadınlar kötü şofördür diye. Yani siz de bu kadar birincilik toplayan bir ralli şampiyonu olarak, kadın pilot olarak ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani kadınla erkek arasında böyle bir hani altı çizilmesi gereken bir şey yok. Çünkü herkes aynı şekilde aynı yerlerden geçerek ehliyetine sahip oluyor. Tabii ki eğitim alanları bundan ayrı tutmak lazım ki trafikte onlar da farklı davranıyorlar zaten. Bence trafikte bir kere kurallar çok önemli. Ve tabii ki bazen kadınlara trafikte kurallara uydukları için de kızıyorlar. Ama bence kötü otomobil kullanan erkekler de çok fazla. Yani bunun altını da çizmek lazım bence. Eğer kadınların altını <laughs> çiziyorsak. Böyle bir şey de var, olay da var. Ben kadınlar hayır süper otomobil kullanıyor diye bir şeyi iddia etmiyorum. Çünkü ben de kötü otomobil kullanan kadınlarla karşılaşabiliyorum trafikte. Ama bu kadınlara ait bir özellik değil. Tamamen eğitimsizlikten dolayı bir şey. Türkiye'de maalesef çok kolay ehliyet veriliyor. O yüzden bence tamamen bundan dolayı kaynaklanıyor. Ben trafikte çok sakin olmaya çalışıyorum ama o ön yargıdan dolayı maalesef önümüzde kırmalar, laf atmalar, bir sürü şeyle karşılaşabiliyoruz. Ben sakinliğimi koruyorum ama bazen tabii böyle çok fazla ileri gidince ben de ne yapmam <laughs> gerekiyorsa yapıyorum ve birazcık cevap veriyorum.
Gönlünde yer yoksa güzelim. <laughs> Ben bagajda da giderim.
Tekerleğin icadı bir yana, otomobilin çıkabilmesi için 100.000 adet patent alınması gerekmiştir dünyada. Yaklaşık 100 yıl boyunca tüm kıtalardaki buluşların bir araya getirilmesi de cabası. Otomobil Türkçe'de ise Yunanca autoros yani kendi, Latince mobilis yani hareket eden sözcüklerinin birleşmesiyle lügata girer.
Birleştirince kendi kendine hareket eden araç anlamına gelen bu tekerlekli aletin ilk çizimlerini Leonardo da Vinci yapmış olsa da 1679 yılında Çin İmparatoru için bir oyuncak olarak yapılınca vücut bulmuş haline ulaşır. Otomobilin Osmanlı'ya gelişi hakkında iki rivayet vardır. Birinci rivayette ilk benzinle çalışan otomobil Galata Rıhtımı'nın açıldığı 1895 yılında Züheyrzade Ahmet Bey tarafından getirilir. Diğer rivayete göre ise ilk otomobil getiren kişi Muzikai Hümayun'dan Kaymakam Stavrolu'dur. Bu hikayeye göre ise ilk otomobil İtalya'dan gelir. İyi gelir hoş gelir, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte hem miras olarak 65 bin kilometrelik bakıma muhtaç karayolları hem de bazı kurallar getirir. Mesela kent içinde 10 kilometreyi geçemez arabalar. Dar ve kalabalık yerlerde ise faytonlarla aynı hızda seyretmeleri gerekir. Kent dışında o zamanlar hız limiti 30 kilometredir. 1950 yılında Şose ve Köprüler Reisliği olur size Karayolları Genel Müdürlüğü. 1961'de ilk yerli üretim devrim arabaları. 1968'den sonra da kimi zaman kendi, kimi zaman başka cinsi gibi görünen kuş familyasından araçlar. Can Yılmaz, abi Burcu Burkut Erenkul'un otomobil konusu bitmeden önce söyleyecekleri var.
Nasıl bir şey içeride oturmak, bu aracın içerisinde oturmak o kadar süratli, sürekli bir kaza tehlikesiyle, yanında bir co-pilotla birlikte o adrenalini salgılamak nasıl bir şey?
Şimdi bir kere zaten bu otomobilin içinde oturmak çok büyük bir istek, çok büyük bir sevgi. Bunlar olmazsa zaten bu otomobil içinde inanın oturulmaz. Çünkü bir kere çok sıcak oluyor içerisi, 50 dereceye kadar yaklaşabiliyor sıcaklık. O yüzden sevgi olmadan gerçekten olmaz. Ama adrenalin tabii ki hani hep konuşulan şeylerden biri. Risk faktörü tabii ki çok fazla olmasa da güvenlik önlemleri alınıyor illaki ama tabii ki küçük de olsa bir risk var. Yanınızda bir kopilot var, tabii ki ondan önce siz varsınız, sonra o var. Yani sonuçta içeride bir motivasyonun olması lazım. Sürekli birbirinizle iletişim içinde olmanız gerekiyor ki başarı gelsin. Ki ralli zaten bir ekip uyumu demek. Otomobilin içinden dışına kadar, mekanikerden garajdaki çalışan insanın çaycısına kadar bir ekip işi bu. O yüzden her zaman adrenalin en yüksek olduğu, motivasyonun en yüksek olduğu noktada olması lazım ki her şey iyi gitsin. Biz de buna dikkat ediyoruz kopilotumla birlikte. Tabii ki teknik ekip de çok fazla destek oluyor bu noktada. Onlar işlerini iyi yapıyor. Biz de işimizi iyi yaptığımızda ortaya güzel bir başarı çıkıyor.
Harika. Peki sizin yolunuzdan ilerlemek isteyen, özellikle de kadın pilotlar için var mı söyleyeceğiniz bir şeyler?
Yani spor tehlikeli gözüküyor dışarıdan ama içine girildiğinde bence futboldan çok daha az tehlikeli diyebilirim.
O yüzden bu ön yargıyı bence bir tarafa koysunlar. Eğer spor seviyorlarsa, otomobili seviyorlarsa, belki sadece iyi otomobil kullanmak için bile belki yarışa katılabilirler. Bunu öğrenebilmek için. Bir otomobilin trafiğin olmadığı bir noktada, bir toprak zeminde, bir asfalt zeminde neler yapabildiğini görmek için bile yarışa katılabilirler. Eğer sevgi varsa ve emek verebileceklerini düşünebiliyorlarsa, bazı şeylerden fedakarlık edebileceklerini düşünüyorlarsa bu sporu yapabilirler. Her zaman ben de elimden gelen desteği veririm. Çünkü rekabet her zaman ne kadar çok olursa, bayan pilotlar özellikle, bu bizi daha da motive eden bir şey. Ne kadar çok rakip, o kadar büyük keyif.
Harika. Çok güzelsiniz, çok tatlısınız gerçekten. Sizi de en azından kıyafetleriyle görmüş olduk. Yarış kıyafetleriyle, normal kıyafetlerle. Harikaydı sohbet. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, bir zamanlarda dünden bugüne motorlu taşıtlar devam ediyor.
İlk trafik lambaları Ankara'ya yerleşir. 1995 yılında ise emniyet kemeri takmak zorunlu hale gelir. Bugün ise her yıl 100 milyondan daha fazla araç üretilmektedir. Bitmeyen arabalara çözüm olarak bir de toplu taşıma gelir sahalara. Ancak onlar da kendi trafiğini oluşturur nasıl oluyorsa. Herkes için faydalı bir kaynak geliyor şimdi. Can Yılmaz, oynat bakalım. Her toplu taşıma aracının kendi kuralları vardır. Toplu taşımayla yolculuk ediyorsan bu kurallara hakim olmalısın. İşte senin için birkaç adımda toplu taşımada hayatta kalma yöntemleri. Acelen yokmuş gibi yap pampa. Vapur otobüs fark etmez. Kalkmasına 10 dakika da olsa 1 dakika da olsa asla koşarak gitmemelisin. En fazla hızlı adımlarla yürü. Toplu taşımanın insanı sürü gibidir. Unutma, sen koşarsan herkes koşar. Yön bulmada pusula, yer tutmada atlet gibi ol. Öncelikle araca biner binmez güneşin hangi noktadan geleceğini kestirebilmelisin. Kapı önündeki engelleri aştıktan sonra tutunacak bir yer edinmelisin. Eğer tutunmadan ayakta gitmeye dayanabilmek istiyorsan o zaman yapman gereken hareket squat. Böylece baldır ve bel kaslarını yeterince dayanıklı hale getirebilirsin. Karadaki motorlu taşıtlardan ayrılmadan önce bir de şimdilerde pek moda olan motosiklet var elbette. 1893 yılında Felix Mile 5 silindirli bir motoru bisikletin ön tekerleğine takınca ilk motosiklete benzeyen taşıtı icat etmiş olur. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Mobiletler, kendini İtalya'da sanan kırmızı motosikletliler, racingler, sadece deri ceketle sürülebilen asi binekler. Bakalım bir motor tutkunu olan Tamer Karadağlı konu hakkında ne söyleyecekler?
Tamer Karadağlı ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Yani motor tutkunuz tabii ki pek çok kişi tarafından biliniyor. Ve konuda motorlu taşıtlar olunca biz de size kadar geldik.
Evet.
Nereden başladı bu motor tutkusu sizde?
Bu yıllar önce seyrettiğim bir filmde başladı aslında. Easy Rider diye bir film seyretmiştim. Peter Fonda ile Dennis Hopper'ın oynadığı, Jack Nicholson'ın da oynadığı 1969 yapımı bir filmdir, yol filmidir aslında. Amerikan sineması içinde counterculture'ın bir örneğidir. Ve orada çok güzel böyle customize edilmiş, ismi lazım değil, Amerikan motosikletleri vardı. Onları gördüğümde başladı. Daha çok küçüktüm tabii o filmi seyrettiğimde ve ya büyüdüğüm zaman böyle motorlar kullanmak istiyorum dedim. Motosiklet kullanma yaşına geldiğimde de ne yazık ki o Amerikan motosikleti daha Türkiye'de olmadığı için o marka başka motosikletlerle başladım. Sonra da devam etti.
Peki tabii bu bir kültür. Yani sadece motoru aldım, kullandımla bitmiyor. Siz de bunu bütün kıyafetinizden aslında tarzınızla, bıyığınıza kadar belki yaşıyorsunuz yani.
Gerçi bıyığım aslında dizi için şu anda bıraktık ama evet biraz uydu.
Uymuş.
Şimdi motosiklet kullanmak benim için çok güzel bir şey. Birkaç sebebi var bunun da. Bir kere insanın mesleğinin dışında tutkuyla bir hobisinin olması çok önemli. İnsanı temizleyen ve böyle kafasını boşaltmasına sebep olan şeylerden biri. Dolayısıyla da zaten ağır çalışıp daha sonra o yorgunluğu, kafamızı boşaltmayı bir şekilde dengelememiz gerekiyor. Kimi işte tekneyle uğraşıyor, kimi golf oynuyor, kimi başka şeyler yapıyor. Ben de motosiklete biniyorum. Motosiklete binmek benim için aslında kafa boşaltmak değil, tam tersine pili şarj etmek. Ve de çok keyifle yaptığım bir şey. Ciddi eğitimler aldım bununla ilgili. Gençken tabii öyle düşünmüyordum ama insanın yaşı ilerledikçe hani daha bilinçli olalım, daha dikkatli kullanalım derdine düşüyor. Ben de bütün hepsinin gereğini yerine getirmeye özen gösteriyorum.
Dikkat çekme kurallarını iyi bil. Burası Amerikan filmlerinde gördüğün New York sahnelerine benzemez. Kapının önüne çıkar çıkmaz tek bir ıslıkla taksi çağıramazsın. Seninle birlikte bekleyen onlarca insanın arasından ayırt edici olmalısın. Düzgün kıyafetler giy, uzun mesafe gidecekmiş gibi davran.
Kaç senedir kullanıyorsunuz?
26.
26 yıl olmuş.
27 hatta.
Yani neredeyse aslında bir ömür gibi bir şey.
Bir ömür aslında ama son 10 yıldır daha yoğun bir şekilde kullanıyorum. Daha bilinçli bir şekilde kullanıyorum diyelim.
Eskiden bir şapka takıp da motosiklet kullandığım zamanlar da vardı. Şimdi kasksız adım atmıyorum. Ya da işte doğru kıyafetler olmadan motosiklete binmiyorum. Çünkü Türkiye'deki trafik belli, İstanbul'un trafiği belli ve sürekli kendinizi korumanız gerekiyor, önlemlerinizi almanız gerekiyor. Çünkü her an her şey olabilir. Ve bunları bertaraf etmek için de siz elinizden gelen her şeyi yapmalısınız.
Peki son olarak tabii hazır konuda buraya gelmişken sizin yolunuzdan gidecek olanlara ya da motoru bir kültür olarak benimseyecek olanlara nedir tavsiyeleriniz?
Yani motosiklet çok ciddi bir iş. Çok keyifli ama iki teker üzerindesiniz ve tehlikelere çok açıksınız. Dolayısıyla belli eğitimlerin alınması çok önemli. Korumalı kıyafetleri giymeniz çok önemli. Kaskınızı takmanız çok önemli. Bilinçli bir kullanıcı olmanız çok önemli. Her şeyde olduğu gibi aslında, yani araba kullandığınız zaman da bütün bunları düşünmeniz gerekiyor. Algılarınızın sürekli açık olması gerekiyor. Ve neden keyif aldığınızı bilmeniz ve de bu aldığınız keyfi uzun süre idame ettirebilmek için de o bilince sahip olmanız gerekiyor. Çünkü eğer zevk için, keyif için motosiklete biniyorsak uzun yıllar binelim, sağlıklı bir şekilde binelim. O yüzden de önlemlerini alalım.
Harika. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifli. Hem sizinle sohbet etmek de çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Evet, Bir Zamanlar devam ediyor.
Motorlu taşıtlar anlat anlat bitmez tabii ki. Bir de o kadar taşıtın yarattığı trafik konusu var. Ki o başlı başına bir hikaye. Hele ki trafiğin yaklaştığının habercisi olan o yol üstü seyyar satıcılar. Onları gördüğünüzde anlarsınız ki birkaç saat boyunca trafiktesiniz. Korku filmi gibi. Trafik olduğunu tüm teknolojik imkanlara rağmen bizden daha hızlı öğreniyor olmaları da başka bir konu tabii. Hele ki bir de satılan şeylerin birbirinden garip olması fenomeni. Bakın onunla ilgili bir VTR var. Can Yılmaz oynat abi.
İyi günler. Adım Selami Tandır. Arkadaşlar arasında bana Ulu Manito da derler. Satış gurusuyum. Seyyar satıcıların hepsi Seyyuminati ismindeki çok acayip gizli bir topluluğa üyedir. Seyyuminati topluluğuna üye olan insanlar neye satacaklarını asla karar veremezler. Seyyuminati hepsinin kararını verir. Sizlere bu malzemeleri gönderir. 15 yaşınızda sokakta yürürken yağmur yağdığında elinizde şemsiye beliriyorsa siz de artık bizden birisiniz demektir. Seyyar satıcının seviyesine göre satacağı ürün de daha da saçmalaşır. Örneğin ben Kızılderili oku satıyorum. Trafiği dinleyin. Hangi yöne gideceğinize karar verin. Gözlerinizi kapayın. Bütün dış sesleri etrafa atın. Geriye sadece kalp atışları kalsın. Satın alacak kalp 100 metreden bellidir.
Karadan sonra şimdi de uçaklar var taşıtlar arasında.
Tut büfeyi tut, Vecihi geliyor.
Fransız orduları Başkomutanı Mareşal Ferdinand Foch 1911 yılında uçaklar hoş oyuncaklar ama askeri bir değerleri yok demiş. Şimdi gelin bunu her gün uçan 25 milyon, her yıl uçan 1.7 milyar insana anlatın bakalım. Şaka değil. Ne Hezarfen Çelebi Galata Kulesi'nden atlayıp Üsküdar'a indiğinde ne de 1903'te Wright kardeşler ilk uçuşlarını gerçekleştirdiklerinde böyle bir noktaya gelineceğini herhalde göremezlerdi. 1908'de ilk yolculu uçuş, 1912'de Bulgaristan tarafından uçağın ilk kez askeri olarak Osmanlı'ya karşı keşif yapmak amacıyla Balkan Savaşı'nda kullanılması. Osmanlı'nın uçakla tanışıklığı bu tarihte olsa da uçak Türkiye'ye ilk kez Mustafa Kemal Atatürk'ün girişimleriyle başlayan uçak sanayi çalışmalarıyla girer. Türk ordusunda uzun yıllar pilot olarak görev yapmış, hatta Türk Yıldızlarına da katılmış olan Fehmi Kale'den uçmanın nasıl bir his olduğunu dinleyelim şimdi. Bu hafta konu dünden bugüne motorlu taşıtlar. Tabi konu dünden bugüne motorlu taşıtlar olunca da uçaktan bahsetmemek olmaz. Şu anda uçmayı en agresif şekilde vakti zamanında yapmış olan Fehmi Kale ile birlikteyiz. Kendisi eski Türk Yıldızları pilotlarından bir tanesi. Merhaba, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Merhaba. Ben hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz. Nasıl bir şey uçmak tutkusu, nasıl başladı daha doğrusu?
Benim uçma tutkum tamamen bir tesadüftü. Ama bir tesadüf bu kadar doğru yakalanabilir. Öyle değerlendiriyorum. Tamamen lisede okurken milli güvenlik öğretmenimin senden iyi asker olur cümlesiyle benim uçuculuk hayatım başladı.
Peki o yani sonuçta bu planör değil, uçurtma değil, yani bayağı bildiğimiz F-16 artık, yani neredeyse ses hızına kadar çıkabilen, hatta ses hızını da geçebilen uçaklar kullandığı. Nasıl bir şey öyle bir demir yığının içinde o kadar hızlı bir şekilde hareket etmek, o kadar agresif kullanmak nasıl bir duygu?
Şimdi tabii olaya böyle hız ve işte demir yığını boyutunda bakarsak çok bir anlam veremeyebiliriz ama bu işi yaparken çok da aslında o detaylara takılmıyorsunuz. Öyle bir bütünleşiyorsunuz ki olayla. Siz o üç boyutlu ortamda kendinizi oranın bir parçasıymış gibi görüp ve görevi bitirene kadar ben kendi bütün uçuculuk hayatım boyunca sanki o dünyanın bir parçasıyım ve indikten sonra ta ki o uçuş kaskımı çıkarıp normal hayata döndüm ve normal hayatımda normal birisiymişim izlenimi ve o duyguları yaşıyorum. Onun dışında çok farklı bir boyuttasın ve çok keyifli, adrenalini çok yüksek.
Başka hiçbir zevkle tarifi mümkün olmayan bir duyguyu yaşıyorsun yani. Bunu kelimelerle anlatmak gerçekten zor yani.
Peki işin tabii askeri boyutunun dışında bir de Türk Yıldızları işin bir şov tarafı var ki Türk Yıldızları içerisinde en yetkin olan büyük ihtimalle bu işi profesyonel olarak yapabilen kişileri alıyorlar değil mi? Yanlış mıyım bilmiyorum.
Şimdi şöyle, aslında işin gerçeği hava kuvvetlerinde bu yeteneğe sahip, bu işi yapabilen herkes Türk Yıldızları'nda uçabilme becerisine sahip. Benim değerlendirmem bu yönde. Ama belli şartlardan, belli özelliklerden dolayı bir takım insanlar bu görevlere getiriliyor. O dönem içerisinde de Türk Yıldızları'nın uçak tipi F-5'ti. Dolayısıyla F-5'te kendini kanıtlamış tecrübesiyle, bilgisiyle insanlar, bir de o çevreye yakın olan insanlardan davet ediliyordu. Ben de o dönemde o bölgede Konya Hava Üssü'nde görev yapmaktaydım. Ve arkadaşlarım da beni bu işe layık görüp davet etmişlerdi. Benim için inanılmaz güzel bir görevdi. Çünkü aslında bütün hava kuvvetlerinde görev yapan arkadaşlarım aynı işleri yapıyorlar. Aramızda görev olarak yapılan bir fark yok. Biz sadece işi şova dönüştürüp onların insanlar önünde ne iş yaptığını bir şovla sunup ve bu işin gerçekten güzel ve keyifli bir iş olduğunu anlatmaya çalıştık.
Röportaja geri dönmeden önce birkaç bilgi daha. 1912'den sonra Atatürk Havalimanı. Sabiha Gökçen 1936'da ilk kez motorlu uçak kullandı. 1947'de yurt dışı seferleri başladı. İlk rota Yunanistan'dı. Şimdi ise havalimanı sayısı 50'nin üzerinde. Sadece İstanbul'a bile günde 1800 civarında uçak iniyor. Fehmi Kale veda etmeden önce anlatıyor.
Peki şimdi de bir özel şirkette pilotluk yapıyorsunuz. Tabii arada mutlaka farklar oluşuyordur, değil mi? Yani nasıl bir farkı var?
Tabii ki şimdi oradaki görev farklıydı. Gerçi ikisinin temel ortak özelliği bana göre ikisi de ülkeye hizmet.
Yani hem jet uçak için.
Tabii jet uçağında ülkenin silahlı kuvvetlerine, hava kuvvetlerine veya diğer birimlerinde uçan arkadaşlar için söylüyorum. Ülkeye bir şekilde hizmet ediyorsunuz. Burada da hizmet ediyoruz ama buradaki adrenalinle oradaki adrenalin, buradaki beklentilerle oradaki beklentiler çok farklı. Daha çok silahlı kuvvetlerdeki yaşantıda hiçbir beklenti ya da çok büyük beklentiler olmaksızın bir gönül esası, bir görev aşkı, bir gençlik ateşi, o anlamda görev yapıyorsunuz. Ama burada artık hayat yaş ilerledikçe beklentiler biraz daha geleceğe dönük ve aileye dönük olduğu için onların geleceğini yapılandırmak, kendi geleceğini biraz garantiye almak adına biraz daha maddesel hale dönüşüyor sanıyorum. Ama tabii buradaki görevin de emniyet ve Güvenlik yönüyle çok büyük önemi var. Yani daha önceki edinilen tecrübelerden dolayı bu işi ne kadar güzel, ne kadar düzgün yaparsanız, ne kadar emniyetli yaparsanız o kadar evinize geldiğinizde huzurlu ve keyifli oluyorsunuz.
Yani adrenalin demek ki farklı yani tabii ki bir jetin içerisinde
O adrenalini başka bir yerde almanız bana göre mümkün değil.
mümkün.
Belki başka mesleği yapan arkadaşlar, bu konuda benim çok fazla tecrübem yok. Daha iyi, daha çok, daha güzel adrenalin olan meslekler söyleyebilirler ama benim adrenalin olarak yaptığım ikinci bir iş de motosiklettir. Motorlu sporlar, motordan bahsettiğimiz için o da adrenalin sahibi bir meslek ama tabii havacılık kadar değil yani.
Evet. O yüzden mi oluyor o uçaklarda hani kaptanlar konuşurken kaptan pilotunuz konuşuyor işte şu anda 10.000 fitte irtifada hareket ediyor. O adrenalinden dolayı mı o rahatlık oluyor? O bir böyle bütün hepsinde ben onu çok merak ederim mesela. Hepsinde bir böyle genel bir rahatlık vardır.
Bence bu biraz da algı meselesi. Yani toplumda hani insanlara verilen bir algı vardır ve insanların genelinde de bu vardır. Kaptan dedin mi işte kaptanınız konuşuyor öyle falan. Bir rahatlık, çünkü otorite orası ve insanlar onu duymak istiyor aslında. Öyle bir beklenti de var. Dolayısıyla bundan etkilenen kaptanlar da var. Çok doğaldır yani bu. Ama gelip bir gün mesela kokpitte beraber uçma şansımız olur da onu yaşama şansınız olursa aslında orada çok doğal, çok natürel bir konuşma şekli. Ama bir de tabii bu işin mikrofonik boyutu var. Yani sesi orada normal konuşması durumunda bile siz farklı şekilde yansıyıp farklı şekilde algılayabiliyorsunuz yani. Ama bizim orada yaptığımız çok farklı bir tonlama, farklı bir vurgu şeklimiz yok yani. Biz orada normal, şu anda nasıl konuşuyorsak aynı şekilde sadece insanlara vermek istediğimiz cümleleri doğru kurmaya çalışıyoruz ve insanları güzel bir şekilde bilgilendirmek istiyoruz. Başka farklı bir amaç yok yani orada.
Peki son bir soru soracağım. Sizin yolunuzdan gitmek isteyen belki genç arkadaşlara, uçmakla ilgili uçacak olanlara var mı tavsiyeleriniz?
Tabii ki yani uçmak bir kere bir disiplin işi. Yani her meslek için söylenebilir bu ama gerçekten uçuculuk disiplin olmadan yapılabilecek bir iş değil. Hayatınızda esneyebileceğiniz ya da bu bir takım kurallardan uzaklaşabileceğiniz yerlerin alanları bellidir ama işin içine uçuş girdiği an orada disiplin başlar. Siz özel hayatınızda istediğiniz kadar esneyip istediğiniz kadar rahat davranabilirsiniz ama o uçuş periyodunun başladığı bir dönem vardır. Mesela uçuşun 12 saat öncesi veya uçuşun 24 saat öncesi gibi orada artık o disipline girmeniz lazım. Aksi takdirde çok iyi bir uçucu da olabilirsiniz ama bir yerde bir gün mutlaka başınız ağrır.
Uzay zaman teoremine hakim ol. Toplu taşımanın kendine has saatleri vardır. Bunu herkesten daha iyi bilmelisin. Zaman ustası ol. Hangi ülkenin saatini kullanacağını doğru hesapla. Artık kuralları biliyorsun. Şimdi er meydanına çık ve hayatta kal. Evet, bir zamanlar bu haftalık bitti. Yetmedi mi? Sosyal medya hesaplarında daha fazlası var. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Çocuğumu kesin, çocuğumu!
Evet, bir zamanlar bu haftalık...